Konumuz Halide Edip Adıvar. Kahramanlarımız uzaktan aşk yaşayan Tatarcık ve Handan. Handan Bursa'da Sinekli Bakkal'ın yanındaki mor salkımlı evde oturmaktadır. Sinekli Bakkal'ın yanındaki mor salkımlı evde oturan Handan gönlünü Kenan Çoban'a kaptırmıştır. Tatarcık ilişkilerinde bir sorun olduğunu fark edip İzmir'den Bursa'ya gitmeye karar verir. Tatarcık İzmir'den Bursa'ya gelir ve Sinekli Bakkal'ın önünden geçerken Handan ve Kenan Çoban'ı görür. O an kalbine bir ağrı saplanır. Yanlarına gelir ve Handan'a "Vururum seni kahpe" diye bağırır. Handan ve Kenan Çoban kaçmaya başlar. Tatarcık Kenan Çoban'ı yol palasının önünde kıstırır. "Seni ateşle imtihan edeceğim Kenan" der ve Kenan'ın gömleğini ateşe verir.